Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş, Kadir Gecesi'nin feyiz ve bereketinin tüm insanlığa dostluk, barış ve mutluluk getirmesi dileğinde bulundu. İslam aleminin cumartesi gecesi idrak edeceği mübarek Kadir Gecesi dolayısıyla bir kutlama mesajı yayınlayan Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş, kutsal kitap Kur'an-ı Kerim'in inmeye başladığı gece olarak da bilinen Kadir Gecesi'nin tüm İslam alemine hayırlar getirmesini temenni etti. Başta hemşerileri olmak üzere tüm İslam aleminin mübarek Kadir Gecesi'ni kutlayan Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş mesajında bereket ve huzur içerisine geçirmekte olduğumuz mübarek Ramazan ayının sonuna yaklaşmamızla birlikte manevi lezzetinin doruğa ulaştığı, af ve marifet kapılarının ardına kadar açıldığı mübarek Kadir Gecesi'ni idrak edecek olmanın mutluluğunu ve sevincini yaşamaktayız. Kadir Gecesi Yüce Yaratan tarafından Kur'an'ın indirilmeye başlandığı esenlik ve güvenliğin her tarafa yayıldığı, sema kapılarının açıldığı, dua ve tövbelerin kabul edildiği mübarek bir gecedir. Kardeşliğin, dayanışmanın, rahmetin ve bereketin ayı Ramazan'ın son günlerine yaklaşılırken bu manevi atmosferi bin aydan daha hayırlı yapan Kadir Gecesi'ne ulaşmanın sevinç ve mutluluğu tarifsizdir. İnsanları engin düşünmeye ve değerlendirmeye yönlendiren bu gecenin her zaman ve her mekanda muhtaç olduğumuz birlik ve beraberliğimize katkı sağlayacağına, toplumu toplum yapan özelliklerin başında sayılabilecek olan saygı ve sevginin bu gecede gönüllerde hayat bulacağına inanıyorum. Bu mübarek gecede, bu güzel vatanda sevginin, hoşgörünün, barış ve huzurun olması en büyük dileğimizdir. Bu duygu ve düşüncelerle başta hemşerilerim olmak üzere İslam aleminin mübarek Kadir Gecesi'ni kutlar, bu gecenin memleketimize, ülkemize, tüm İslam alemine ve bütün insanlığa hayırlar getirmesini Allah'tan niyaz ederim ifadelerini kullandı.